CHP Milletvekili Gürsel Tekin'in kendisinden 26 yaş küçük eşi Mehtap Özkan sosyal medya hesabından mini etekli pozunu paylaştı. Özkan'ın paylaşımına kısa süre içerisinde binlerce beğeni geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 57 yaşındaki CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, geçtiğimiz Şubat ayında Çırağan Sarayı'nda düzenlenen törende haber spikeri Mehtap Özkan ile dünya evine girdi. Tekin ve Özkan arasındaki 26 yaş olduğu bilinirken Tekin Özkan'la birlikte 3. evliliğini yapmış oldu. Gürsel Tekin'in eşi Mehtap Özkan sosyal medyayı aktif kullanan isimler arasında. 32 yaşındaki haber spikeri gerek yayın öncesi gerekse de yayın sonrası pozlarını takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmiyor. Özkan'ın son paylaştığı fotoğrafta takipçilerinden tam not aldı. Güzel isim siyah minili pozunu Instagram'dan yayınladı. Özkan'ın CHP'li eşi Gürsel Tekin, geçtiğimiz aylarda HDP'ye bakanlık verilebilir şeklindeki sözleri nedeniyle özellikle Millet İttifakı içerisinde ciddi bir tartışmaya neden olmuş ve günlerce manşetlerden inmemişti. İşte Mehtap Özkan'ın minili pozu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.